Arkadaşlar tekrar merhaba. Diğer ders yaptığımız formüllerle ilgili bu ders daha güzel, daha zor sorular yapalım. Beraberce ama zor diye bir şey yok aslında. Çalışınca her şey çok kolay. Ben sorumu hazır bir şekilde bıraktım teste. Ne diyor soru? Sinüs on artı kök üç çarpı kosinüs on bölü kosinüs yirmi. Bu kök üçün burada alakası ne hocam? Bir düşünün bakalım. Kök üç gördük. Kök üç. Aa, aklıma bir şey geliyor mu diye düşünüyorum. Geliyor. Tanjant altmışın değeridir arkadaşım. O zaman gelin bu soruyu nasıl yapalım? Beraberce, beraberce bir bakmanızı istiyorum. Arkadaşım, kök üç gördüğün zaman, kök üç gördüğün zaman sen kök üçün tanjant altmış olduğunu bilmelisin. Peki kök üç tanjant altmış, tanjant altmış ne demektir? Sinüs altmış bölü kosinüs altmış demektir. Dolayısıyla burada kök üç gördüğün yere sen gelip ne yazman lazım? Sinüs altmış bölü kosinüs altmış yazman lazım. Yazıyorum o zaman. Sinüs on artı sin altmış bölü kos altmış. Unutmuyoruz. Kök üç yerine sin altmış bölü kos altmış yazdım. Niye? Tan altmış yazıyorum. Neden? Çünkü tan altmış da kök üçe eşittir. Çarpı kosinüs on bölü kos yirmi. Peki. Payda eşitleyelim. Payda eşitleyelim. Ve şuraya yazmak istiyorum. Her tarafı kos altmış ile çarptığımda ne oldu bakalım. Sinüs alt, sinüs on. Sinüs on çarpı kosinüs altmış artı sinüs altmış çarpı kosinüs on bölü, değerli arkadaşım paydada ne var? Kos altmış çarpı kos yirmi de ters çevirip çarpılır. Kos yirmi olarak gelir. Peki ne oldu bir bakalım. Yukarıya bir bakalım. Ben yukarıda şu sinüs onu tekrar yazmak istiyorum. Okuyamayan arkadaşlar için. Sinüs on. Peki ne oldu? Sin kos sin kos. Arada artı var. O zaman toplarım. Ne oldu? Sinüs on artı altmış bölü bölü kosinüs yirmi arkadaşlar. Bu biraz buranın neden tam olarak yazmıyor? Bir düzeltelim bunu. Evet. Burası kosinüs yirmi değil mi paydada? Peki. Alt tarafta ne var? Kos altmış çarpı kosinüs yirmi. Şimdi üst taraf sinüs yetmiş. Alt taraf kos altmış çarpı kosinüs yirmi. Kosinüs yirmi sinüs yetmişe eşittir. Bunlar birbirini götürdü. Ne oldu? bir bölü kos altmış. Kos altmış bir bölü ikidir. Ters çevir çarp iki doğru cevaptır. Herkes de doğru bulmuştur. İnşallah.
Evet. on birinci sorudan sonra on ikinci soruya bakmak istiyorum. Bir bakalım on ikinci soruda ne var? Bu da güzel. Bence bunu da yapalım. Neden bunu da yapalım? Kök üçlü iki tane soru yapmış olalım. Hem biraz da pratiklik kazanırız. Öğrencilerin bir soruyu daha net görsün. Sinüs elli eksi kök üç çarpı sin kırk bölü sin on kaçtır diye sormuş. Öğretmenim biz bu olayı kaptık. Kök üç gördüğüm yere ben sin altmış bölü kosinüs altmış yazıp payda eşitleyeceğim ve olayı bitireceğim. İyi o zaman gelin beraberce hızlı bir şekilde bunu yapalım. Hiç zaman kaybetmeden hızlıca bunu yapalım değerli arkadaşlar. Ne demiştik? Kök üç gördüğüm yere sin elli eksi kök üç gördüğüm yere sin altmış bölü kos altmış yaz çarpı sinüs kırk bölü sinüs on. Hemen hemen payda eşitleyelim güzel bir şekilde. Her tarafı kosinüs altmış ile çarpalım. Ne oldu bakalım. Sinüs elli çarpı kosinüs altmış eksi sinüs altmış çarpı sinüs kırk bölü paydadan oluştu? Bir kos altmış var. Bir de sinüs on ters çevrilip çarpılıp geldi. Bakalım ne oldu? Bakalım ne oldu? Sin kos sin kos. Ama burada dikkat. Bak dikkat. Sinüs. Önce bak sin kos dediğim için sin elliyi alacaksın. elli eksi altmış. Aman buna dikkat. Bölü altı yazıyorum. Kos altmış nedir kos altmış? bir bölü ikidir. Öyle yazalım. Çarpı sinüs on. Peki yukarısı ne oldu? Yukarısı sinüs eksi on. Ama sinüs tek fonksiyondu. Eksiyi dışarı atabilir. Eksi sinüs ona eşit oldu. Bölü bir bölü iki çarpı sinüs on. Burada birbirini götürdü. Ters çevir çarp eksi iki. Burada çocuk bazen acele yap edip altmış eksi elli yazabilir ve A şıkkı yerine E şıkkı der. Bu çok acı. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. İşlem hatası yapmayın. İşlem hatası yaptığınız zaman bütün emekleriniz boşa gidiyor maalesef. Evet. Şimdi ben biraz daha farklı sorular seçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, on beşinci soru çok güzel bir soru. Bir görmenizi istiyorum. Bakın ikinci dereceden bir denklem vermiş. Ne demiş? X kare eksi ax artı b eşit sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. x bir eşit tanjant elli beş, x iki eşittir tanjant seksen olduğuna göre a'nın b türünden değeri nedir? Bence değişik bir soru. Hocam bu soru farklı. Bu soruyu yapabilmemiz için ikinci dereceden denklemde bilmeli miyiz? Bence evet, bilmelisin. Ama zaten ikinci dereceden denklemde kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı c bölü a. Bence çok çok iyi biliyorsunuzdur. O yüzden bu soruyu yapmamak için hiçbir sebep yok. Gelin beraber yapalım. Evet. Şimdi önce birazcık düşünmek istiyorum. Nereden başlayayım diye. Tanjant elli beşin değerini bilmiyorum. Tanjant seksenin değerini de bilmiyorum. Ama neyi biliyorum ben? Tanjant seksen artı elli beşin değerini biliyorum. Bu da ne demektir? Tanjant yüz otuz beş. Aa, tanjant yüz otuz beş nedir? Tanjant doksan artı kırk beş. İkinci bölgede işaret eksi tanjant kırk beş birdir. Dolayısıyla tanjant yüz otuz beş eksi bir. Peki ben tanjant seksen artı kırk beşi açılımı neydi? Onu da yazmak istiyorum. Tanjant seksen artı, özür dilerim, elli beşin. Nedir o? Tan artı tan. Tan seksen artı tan elli beş bölü bir eksi tan tan. Tan seksen çarpı tan elli beş. İyi. O zaman tan seksen gördüğüm yere x iki, tan elli beş gördüğüm yere de x bir yazmak istiyorum. Ne oldu bu? x iki artı x bir bölü bir eksi x bir çarpı x iki oldu. İyi de ne demiştik? Kökler toplamı. Kökler toplamı. Neydi kökler toplamı? Eksi b bölü a. Bu denklemde, bu denklemde x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a'dan a'dır. x bir çarpı x iki c bölü a'dan b'dir. Yerine yazalım o zaman. x bir artı x iki ne eşit? A'ya. x bir çarpı x iki ne eşit? B'ye. Bir de bu tanjant yüz otuz beşti. Sonuç ne eşit olması lazım? Eksi bire. Ne oldu bakalım? A bölü bir eksi B eşit neymiş? Eksi bir. İçler dışlar yapalım. A eşittir B eksi bir. Bizden ne istiyor? A'nın B türünden değeri ortaya çıktı arkadaşlar. A eşit B eksi birmiş. İnşallah soruyu beğenmişsinizdir. Bence güzel bir soruydu arkadaşlar. on altıncı soru da çok güzel bir soruydu. Mutlaka onu da yapalım. Hemen on altıncı soruya bakalım. Evet, değişik bir soru. Kolay bir soru değil. Tan yirmi iki parantezinden bir artı tan yirmi üç artı tanjant yirmi üç ifadesinin değeri kaçtır? Bir kafa yorun bakalım.
Cevaplar hemen geliyordur ama bu kadar hızlı yapılmaz bu soru. Evet, bir düşünün. Tan yirmi iki çarpı bir artı tan yirmi üç artı tanjant yirmi üç ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Keşke beklemek için zaman olsa ama zamanımız da çok yok. O yüzden ben çözüme geçmek zorundayım. Arkadaşım nasıl yapacağım bu soruyu? Bu soruyu nereden ne aklıma gelecek? Bakın yirmi iki ve yirmi üçü biliyorum. yirmi iki ve yirmi üçün toplamının da kırk beş olduğunu biliyorum. O zaman ben toplamdan gidebilirim. Yani ben şunu diyebilirim değerli arkadaşım. Ne diyebilirim? Tanjant, tanjant yirmi iki artı yirmi üçün tanjant kırk beş olduğunu ve bunun da bir olduğunu biliyorum. Peki şunun bir açılımını bana söyler misiniz? Nedir? Tan yirmi iki artı tan artı tan bölü bir eksi tan tan. Çok güzel. Ve bunun sonucu neye eşit demiştik? Neye eşit demiştik? bire. İçler dışlar çarpımı yapalım. Ne oldu? Tanjant yirmi iki artı tanjant yirmi üç eşittir bir eksi tanjant yirmi iki çarpı tanjant yirmi üçe eşit. O da güzel. Peki bu, bu tarafa eksi olarak gelsin sol tarafa. Onu da bir yapalım. Evet. Ne oldu? Tanjant yirmi iki artı tanjant yirmi üç artı tanjant yirmi iki çarpı tanjant yirmi üç kaça eşit oldu? bire eşit oldu. Peki bizden ne istiyor zaten? Dağıttığınız zaman göreceksiniz. Tanjant yirmi iki, tanjant yirmi iki çarpı yirmi üç artı tanjant yirmi üçü istiyor. Yani zaten biz de istediği ifadeyi ne yapmış olduk değerli arkadaşlarım? Bulmuş olduk. Sonuç ne eşitmiş? bire eşitmiş. Hocam ben nereden bileceğim demeyin. yirmi iki ile yirmi üçün toplamı kırk beştir ve ben tanjant kırk beşin değerini biliyorum zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz da bu sorulardan vazgeçip biraz şekilli sorularda yapmak istiyorum. O yüzden birazcık daha farklı yerlere geçmek istiyorum. Birazcık bekleyin beni. Evet. İşte bu kadar beklediniz. Fazla değil. Tamam. Soruyu net görün. Artık ne demiştik? Üçgen, dörtgenli soruları bir beraber çözelim. Ö S Y M bunlara yer veriyor. Hatta bir e, şekilli sorular, yeni tarz sorularda bunlara yer verdiği olmuş. Uçaklı sorular falan var. Sizler olayın genel hattıyla bilirseniz her tip soruyu çözebilirsiniz. Peki. Ne demiş?
A H uzunluğu dik altı birim. B H iki birim vermiş. H C dört birim. Tanjant B A C açısını istiyor. Tamam, işimiz kolay. Gelin beraberce bu işi yapalım. Arkadaş bakın şu açının tamamını istiyor. Doğru mu? Ama verilen bu açıda ben neyi bilmiyorum? Burada dik üçgen yok. Ama ama diyorum buraya A dersem, buraya B dersem iki tane farklı dik üçgenli olan üçgenim oluşacak. Bakın bakalım bu üçgenle bu üçgen. Doğru mudur? Ve A artı B'nin toplamı bana bu açıyı verecektir zaten. Yani kısacası tanjant B A C açısı demek tanjant A artı B açısı demektir. Aa hocam o zaman soru bitti. Tanjant bu üçgende, yani hangi üçgen bu üçgen dediğim A B H üçgeninde tanjant, kırmızı boyadığım üçgenden bahsediyorum. Karşının komşuya iki bölü altı. Hocam ben formülü yeniden görmek istiyorum. Gör kardeşim. Tanjant A artı tanjant B bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant B. O zaman ne dedim? Tanjant A iki bölü altı artı tanjant B dört bölü altı karşının komşuya bölü bir eksi tan A çarpı tan B, yani iki bölü altı çarpı dört bölü altı. O da ne oldu? Bir beraber bakalım. Yukarısı altı bölü altıdan bir bölü bir eksi alt taraf alt taraf ikiye böldüm ikiye böldüm üç ikiye böldüm iki ikiye böldüm üç iki bölü dokuz payda işlediğim neyse iki bölü dokuz diyelim. Ne oldu burası? dokuz eksi iki yedi, yedi bölü dokuz ters çevir dokuz bölü yedi oldu arkadaşım. Evet, var mı şıklarda? Olmaz mı? Cevap E şık. Bence anlaşıldı. Demek ki arkadaşım böyle üçgenlerde ne yapmam lazım? Ya toplayarak veya çıkartarak istenen açıya ulaşmam lazım. Gelin ikinci soruya bakalım. İkinci soru ne diyormuş? Evet, güzel bir soru. Bir ön izleme yapalım şöyle büyük. Arkadaşlar iki tane kare vermiş. E, uzunluklar vermiş. Sinüsü istiyor. Neyin sinüsünü istiyor? Bir bakalım. Neyin sinüsünü istiyor? Hocam acele ediyorsunuz. Hayır, sadece göstermek için yapıyorum. Şu açının sinüsünü istiyor. Bakın. B, E, C. Peki burada iki tane dik üçgen var mı? Kare biliyorsunuz diktir buralar. Doğru mu? E, iki tane dik üçgen var mı? Var tabi. O zaman gelin bu iki tane dik üçgeni bir şey yapalım. Tarayalım. Bu dik üçgen var. Ve arkadaşım ikinci dik üçgen hangisi? Buradaki dik üçgen var. Yapman gereken olay ne? Hocam anladım, çok kolay. Buraya A, buraya B deyip sinüs A artı B'yi bulmaktır. Yapın bakalım.
Ben de bu arada tahtayı silip yapmak istiyorum. Evet. Arkadaşlar ne demiştik? Söylediklerimi aynen yapıyorum. Buraya A dedim. Buraya B dedim. Peki önce benden ne istiyor? Sinüs A artı B istiyor. Sinüs neydi sinüs? Hocam çok kolay. Sin kos artı sin kos. Bitti olay. Peki. Sinüs A. Ama dur bir dakika, bir dakika. Bir verileri yerine koyalım. Şimdi C, G, F, E kare. O zaman bu kare ise bunun her kenarı kaç birimdir değerli arkadaşlarım? üç birimdir. üç, dört, hipotenüs beş. Yani B E uzunluğu da beş. Sinüs A, sinüs karşının hipotenüsü. Ne diyeceğim? dört bölü beş çarpı kosinüs B, komşunun hipotenüsü. Burada hipotenüs nedir? üç kök iki, üç, üç, üç kök iki. Yani üç bölü kosinüs üç kök iki artı sinüs B. O da üç bölü üç kök iki çarpı kosinüs A üç bölü beş. Ne oldu değerli arkadaşlarım? Bu şöyle bir sadeleştireyim. dört bölü beş çarpı kök iki bölü iki artı kök iki bölü iki çarpı üç bölü beş. dört kök iki, üç kök iki daha ne yapar? yedi kök iki bölü on. Doğru cevap D şıkkıdır. Evet. Biraz daha hızlanmak isterim. Sizler de umarım aynı fikirdesinizdir. Diğer soruya bakacağım. Evet, bu da güzel bir soru. Üçüncü soru. Hocam bir soruyu görelim. Bakın arkadaşlar. Soruda bizden istediği açı A B C açısı. Ama iki tane dik üçgen olması lazım. O yüzden ben bunu burada bir anlatmak istiyorum. Bir görmenizi çok çok istiyorum burada. Neyi görmenizi çok istiyorum? Buradaki iki tane dik üçgeni. Bak, birinci dik üçgen şu. Tarıyorum. Gördün mü? İkinci dik üçgen ise, ikinci dik üçgen ise arkadaş uzat bunu. İkinci dik üçgen ise kırmızıyla boyadım ya da pembeyle boyadım. Peki burada iki tane dik üçgen var. O zaman ben bu açıya A, bu açıya B dersem bu sorunun canını okuyabilirim. Neyini istiyor bunun? Hatta okuyalım. Gelin hemen okuyalım. Ne diyor bu? Tanjant. Ne istiyor benden? Tanjant A artı B. Tanjant A artı B. Neydi? Neydi? Hocam artık anladık ya. Tanjant A artı tanjant B bölü bir eksi tan A çarpı tan B. O zaman direkt formülümüzde yerine yazalım. Tanjant. Karşı kaç birim uzunlukta karşı? iki.
Komşu üç. Tanjant A iki bölü üç artı tanjant B karşı bir birim. Komşu bir, iki, üç, dört, beş birim. Bölü bir eksi iki bölü üç çarpı bir bölü beş. Peki bakalım ne oldu? Payda eşitleyelim. beş ile çarpsam on, üç ile çarpsam üç. on üç bölü on beş. Alt tarafa bakıyorum. on beşten iki çıkar. on üç bölü on beş. Ana bir çıktı. Yani aslında o açı kırk beş dereceymiş arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. Evet. Diğer soruya geçelim. Bu da güzel bir soru. Yine tanjantı istemiş. Ama üçgende bunu vermiş. Burada kaç tane dik üçgen var hocam? Bir tane. Hayır arkadaşım. Burada iki tane dik üçgen var. Niye? A B D dik üçgeni var. Bir de A B C dik üçgeni var. Dolayısıyla ben bu iki dik üçgenden yararlanarak X açısını bulabilirim. Gelin beraberce bulalım o zaman. Bunu nasıl çözeceğiz? Beraberce bakalım. Arkadaşım X açısını nasıl elde edebilirim? Bak şimdi. Büyük olan üçgende B A D açısına A dersem, küçük olan üçgende ise küçük olan üçgende ise B A C açısına B dersem, X dediğim açı A eksi B'dir. O zaman işim kolay. Niye? Benden tanjant A eksi B istiyor. Tanjant A eksi B neydi? Tan A eksi tan B bölü bir artı tan A çarpı tan B'dir. Özcan hocam tanjant A nedir? Tanjant A. Doğru. Arkadaş.
Tekrardan başlatıyorum. Başlattım. Geldi.
Arkadaşlar merhaba. İnternet bağlantısında maalesef sıkıntılar oluşuyor. Bu yüzden özür dileriz.
Şu an hala şey olmadı. Bir saniye. Bir saniye. Gelsin bir kusursuz bağlantı diyor. Daha görüntü gelmedi. Şu an gelmesi lazım ama gelmedi.
Kaç dakika yapabildik? Az yaptık değil mi?
yirmi sekiz yirmi beş dakikasını falan.
Hı? Sen şey yaz Ufuk, internet
Geldi, ses de alıyoruz. Evet, yayın gelmiş diyor arkadaşlar.
Gel geldi mi diyor.
Evet, geldi diyorlar.
Evet. Yayında mıyız? De, de, değerli arkadaşlar, internette bir sıkıntı var.
Hocam bir gidiyor bir geliyor şu an.
Yani bu bizden kaynaklanan bir şey değil. İnternet ağında genel olarak bir sıkıntı olduğu için yayın arada bir kesiliyor. Çok özür dileriz. Bu durumda Ufuk Bey yayın varsa devam etmek isterim.
Varalım.
Peki.
Var hocam, devam edelim.
Ee, arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Ne demiştik?
Yarım kalan soruyu çözebilir miyiz demişler arkadaşlar.
Bizden tabii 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 çözüyorum şu anda. Bizden istediği şey tanjant x nedir diye soruyor bize. Peki tanjant x'i bulabilmem için şunun tamamına y dersem x dediğim açı y eksi kırk beştir. Dolayısıyla benden istediği değer tanjant y eksi kırk beşin değeridir. O da nedir? Tanjant
Yayının tekrar şey yapmasına geliyorum. Bekliyorum. Bekliyorum. Evet, geldi hocam.
geldi mi tekrar? Evet, bugün
Evet, geldi tekrardan. Bu soruyu tekrardan alalım isterseniz.
peki.
Arkadaşlar dinleyememiş olun.
Arkadaşlar bu soruyu yeniden anlatayım. Ee, tekrar kusura bakmayın lütfen. İnternet kesintisi sıkıntılı oldu. Arkadaşlar bizden ne istiyordu? Hemen hızlıca tekrar söyleyelim. A D uzunluğu bir ise A E iki. Demek ki burada bir, burası bir. Benden istediği açı x dersem ben bu x açısını bulabilmek için büyük üçgen A B E üçgeninde burada arkadaşım bu açının tamamına y dersem y'den A açısını çıkarırsam bana x'i verecektir. Yani x dediğim şey y eksi A açısıdır. Dolayısıyla benden tanjant x'i istiyorsa ben tanjant y eksi a'yı bulursam işlem biter. Bu da nedir? Tan y eksi tan a bölü bir artı tan y çarpı tan a'dır. Peki tanjant y büyük üçgende tanjant nedir arkadaşım? Karşının komşu oranı iki bölü birden iki eksi tanjant A, A aslında kırk beş derecedir köşegen olduğu için. Bilmesem bile karşının komşu oranı nedir? bir bölü birden birdir. Dolayısıyla bir artı tanjant y iki, tanjant A birdi. Sonuç bir bölü üçtür arkadaşım. Evet. Doğru cevap A şıkkı. Tahtayı temizliyorum hemen. altıncı soruya geçmek isterim.
Altıncı soru. Çok hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Bir dikdörtgen vermiş ve kenarlar arasındaki oranı vermiş. Tanjant x'i istiyor. Ne yapmam lazım? Hemen bu oranlara göre kenarların değerini yazıp ama x'i istiyor da nasıl bulabilirim? Aslında bunun birden fazla yöntemi var. Bir beraberce kafa yoralım. Nasıl yapalım? Beraber düşünelim. Arkadaş önce önce ne diyorum? Şu değerleri bir beraber yerine koyalım. dört, üç, iki katı ne? on iki. A D uzunluğuna üç dersem on iki olur. D E uzunluğu on iki olması için dördün katı. E C uzunluğu on iki olması için altının katı. O zaman gelin E C uzunluğuna altı yazalım. D E uzunluğuna dört yazalım. Bu durumda ne oldu? Başka nereyi vermişti? E C. E C altı dedik. A D'yi yazmadık. A D kaç? A D'de üç dedik. Tamam. Arkadaş burada bir dik üçgen yok ki. A, E, B, D. Dik üçgen olsun diye ben buradan bir diki çizdim. Dolayısıyla bu tarafta bir dik üçgen ve rengimizi değiştirelim daha rahat görün diye. Bu tarafta bir dik üçgen oluştu. X'i bulmak için ne diyeceğim? Buraya A, buraya B dedik mi? Dedik. O zaman benden ne istiyor? Tanjant A artı B istiyor. Tanjant A artı B, tan A artı tan B bölü bir eksi tan A çarpı tan B. Hocam tan A nedir? A açısı bura, kardeşim burası kaç? dört. Karşısı dört. Bura altı ise şu uzunluk altı birim. Yükseklik kaç birim? üç birim. Çünkü bunlar birer dikdörtgen. Arkadaşım tanjant A karşı dört, komşu üç. dört bölü üç tanjant A artı tanjant B altı bölü üç bölü bir eksi dört bölü üç çarpı altı bölü üç. Peki ne oldu? Bir beraber bakalım. Üst taraf on bölü üç bölü alt taraf ise üç kere üç dokuz. dokuzdan yirmi dört çıkardığımızda eksi on beş bölü dokuz oluyor. Dolayısıyla on bölü üç çarpı ters çevirelim. dokuz bölü eksi on beş. Ne yaptım? üçe böldüm, üçe böldüm üç. üçe böldüm, üçe böldüm eksi beş. onu eksi beşe bölsek sonuç eksi iki olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Kesinlikle size de çok kolay gelmiştir bu soru. Değerli arkadaşlarım geçelim. Bir ön izleme yapmak istiyorum. Hoppa. Şöyle genel olarak baktığımız zaman burada biraz daha zor bir iki soru daha çözmek isterim. Mesela onuncu soru hem sinüsle ilgili farklı, on birinci soru farklı. on ve on bire bakmak istiyorum arkadaşım. onuncu soruyu bir alalım.
Bak onuncu soru güzel bir soru. Değişik bir soru. Bir dörtgen verilmiş ve bizden alfa, sinüs alfa istiyor. Verilen hepsi verilmiş. Kenar üzerinde yazıyor. üç, dört, on iki, on üç ve bir de ne verilmiş bize? Dik, yani A B'nin B C dik olduğu verilmiş. Tamam. Hadi bakalım beraberce hemen hızlı bir